Arkadaşlar, konumuz zayıflama iğneleri ya da hocalarımızın söylediği gibi zayıflama ilaçları diyelim bunlara. Çünkü piyasada bu konuyla ilgili pozitif ve negatif anlamda çok fazla yorum var. Ben de tek soru tek cevap yaptım ve işi uzmanına sordum. Profesör Doktor Okan Safa Bakıner hocama sordum. Kendisi endokrin uzmanı. Dedim ki hocam, bu ilaçları kimler kullanamaz diye. Şimdi hep beraber cevabı bir dinleyelim. Kimler kullanamazmış?
Sevgili Arzu, öncelikle şunu söyleyeyim. Zayıf olanlar kullanamaz. Bunlar çünkü kilolu insanlar için üretilmiş ilaçlar. Ama daha öncesinden pankreas iltihabı geçirmiş olanlar, ailesinde ya da kendisinde pankreas kanseri öyküsü olanlar, tiroid kanserlerinin nadir bir türü olan medüller kanser dediğimiz türüne sahip olanlar ya da ailesinde olanlar bu ilaçları kesin kullanamaz. Bunun dışında safra kesesinde taşı olanlarda veya kronik kabızlık ya da reflü veya mide fıtığı olanlarda bu ilaçları da çok dikkatli kullanılması veya önerilmemesini tavsiye ediyorum. Yan etkileri var çünkü hem bu anlattığım sistemler üzerine, yani pankreasta nadiren de olsa hasar yaratabiliyorlar. Mideyi sıkıştırdıkları için bir takım mide bağırsak rahatsızlıkları yaratabiliyorlar, reflüyü artırabiliyorlar. O yüzden bu hastaların kullanmaması ya da çok dikkatli kullanmasını tavsiye ediyoruz.
Evet, bu ilacı kimler kullanamazmış hep beraber öğrenmiş olduk. Ama konuyla ilgili deneyimlerinizi, tecrübelerinizi, daha fazla merak ettiklerinizi bu videonun altına ekleyebilirsiniz. Ben hocama tekrar çok teşekkür ederim. Yine ihtiyaç duyduğum zaman kendisine sorumu yönelteceğim.